Herkese merhabalar. Şu an için Ece Nil'e müthiş bir sürpriz yapacağım. Ece Nil de size sürpriz yapacaktır herhalde. Bunun içinde ne var bir bakacağız biraz sonra. Evet, şimdi alıyorum ve Ece'yi görmeden ne yapıyorum? Saklıyorum. Şuraya sakladım. Ece Nil. Ece Nil. Ece Nil.
Geldim.
Hoş geldin.
Ne?
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün seninle farklı bir şeyler yapacağız.
Evet. Neymiş?
Bir sürprizim var biliyor musun?
Ne?
Evet, güzel bir sürpriz. Şimdi o sürprizi sakladım, hemen bulmanı istiyorum. Çabuk.
Tamam.
Tamam. Şimdi nereye gidiyorsun? Gel gel, bu taraflarda. Orası soğuk soğuk. Gel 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 gel. Sıcak diyeceğim biraz sonra. Gel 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 gel. Gel bakalım nerelerdeymiş bir bak bakalım.
Yok.
Orada yok. Öyle mi?
Yok.
Orada da mı yok?
Yok.
Orada da mı yok? Evet.
Yok.
Orada da yok. Buldun mu yoksa? Aman aman, geç bakalım bu neymiş bir bakalım.
Ben açıyorum.
Bir bakalım. Aç bakalım, sürprizimizi gösterelim. Açıyor musun?
Poli.
İçinden acaba ne çıkacak? Sana sürpriz. Tabii görenlere de sürpriz değil mi? Arkadaşlara, görenlere, izleyenlere, herkese bir sürprizimiz var arkadaşlar. Evet, hediye paketini Ece Nil açmaya çalışıyor. Evet. Evet, çıkardık. Bu neymiş? Bir gösterelim.
Polly Pocket.
Yakından bakalım mı? Aman da aman, bu ne demek?
Polly Pocket.
Evet, Polly Pocket.
Açalım mı?
Açalım. Hadi bakalım. Eğlenceli bir oyuncak. Güzel bir oyuncak. Ece Nil'in. Evet Ece Nil, aç bakalım. <laughs> Evet, onu da açtık. İçinden ne çıkacak?
Polly Pocket.
Çıkar bakalım.
Tamam. Pony.
Bir kutu daha değil mi? Evet, plastik kutusuna koymuşlar güzelce.
Bunun
Evet, çıkaralım. İşte.
kaşını da Polly Pocket.
Evet. Ayakkabıları var. Pembe pembe. Ayakkabılarını çıkardı Ece Nil.
Evet. Burasını buralarını çıkartayım arkadaşlar.
Başka ne çıkıyor?
Kolyesi.
Kolyesi mi?
Bir de kahvesi çıkıyor bunun.
Kolyesini de koydu. Kıyafet mi?
Hı hı.
Gerçekten çıkıyor mu?
Evet. Şurada
Bakalım.
şey var. Bunu çok zor çıkartıyorlar.
Tamam. Dikkatli ve zarar vermeden. Aman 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 aman.
Böyle çıkıyor.
Bakalım mı bir kıyafetine? Evet. Bak ayakkabıları.
Kıyafeti böyle çok güzel.
Evet.
Uyum.
Çok güzel.
Hı.
Tamam. Kıyafetini koy. Kıyafetini şöyle koyalım.
Ayakkabıları uyum. Ayakkabıları da böyle.
Evet, bir bakalım ayakkabılarına. Minik minik.
Arkadaşlar bu, evet arkadaşlar bu pembe ayakkabıları adı neydi? Polly Pocket, Polly Pocket Mikro oyun setleri, güzel bir oyuncak isteyebilirsiniz annelerinizden.
Neyin adı? Evet, annenizden isteyebilirsiniz ve güzelce oynayabilirsiniz.
Şimdi Polly Pocket'u giydirelim.
Hı hı.
Ellerini şöyle.
Evet, saçları da var sarı sarı. İki taraftan bağlamış.
Evet.
Değil mi? Şimdi kıyafetlerini mi giydiriyorsun?
Şöyle. Şöyle giyiyor. Ayakları buradan çıkıyor.
Evet, dikkatlice Ece Nil giydiriyor. Bakalım.
Kolu buradan çok zor gidecek.
Kollarını mı geçirmek lazım?
Hı hı. Bunu çok zor olacak.
Öyle mi? Bir bakalım mı? Evet, çok dikkatli bir şekilde aşağıdan giydir. Giydirebildin mi? Evet, Ece Nil giydirmeye çalışıyor. Tabii bu bebek biraz küçük olduğu için giydirmesi de biraz o kadar zor oluyor.
Hı? Çok zor.
Şimdi ne yapıyorsun?
Ayakkabılarını giyiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Ayakkabılarını da giydiriyor. Ayakkabıları da minik minik. Görüyor musunuz?
Biraz zor.
Evet. Biraz zor olsun.
Herhalde bu bunun
Giydirdin mi?
aldı.
Oldu. Diğerini de giydir.
Olmuyor. Kolyesini şöyle.
Kolyesi var. Kolyesini de bir gösterelim. Kolyesini gösterecek. Biraz sonra mı gösterirsin?
Hı hı.
Tamam.
Bunu yapamıyorum.
Öyle mi?
Çok zor.
Hadi bakalım giydir. Oluyor galiba, değil mi? Giydirdim mi yoksa?
Hı hı.
Tamam.
Baba ayakkabılarını nasıl giydireceğiz?
Ayakkabılarını da giydirelim. Ayakkabılarını mı?
Hı hı.
Ayakkabılarını giydirmesi basit. Ayaklarına giydireceksin. Bak şuradaki şöyle tut ve ayaklarını giydir.
Baba.
Hadi bakalım Ece Nil. Kolyesini mi takıyorsun şu an?
Evet, şu an kolyesini de takmak üzere Ece Nil. Taktım mı bari? Evet, gösterir misin?
Yine ben. Kendisi ayakkabılarını.
Evet. Ayağından tut o zaman. Ayağından tut. Kafasından tutma, ayağından tut. Evet, öyle giydir. Giydi mi? Öyle mi?
Neden böyle zor? Biliyorum.
Hı, giydirmişsin. Tamam. Diğerini de. Hadi bakalım Ece Nil. Ayakları biraz küçük. Ayakkabısı da küçük. Gerçi bebeğin kendisi de küçük. Biraz yapması, takması, giydirmesi, çıkarması zor oluyor değil mi? Evet. Pembe pembe ayakkabıları. Ne dersin Ece Nil? Tamam, ayaklarını düzelt ve bizlere göster bakalım. Kolyesi mi çıktı? Bakalım. Göster bakalım. Evet işte. Görüyor musunuz? Evet Ece Nil. Şöyle yanında tut bakalım.
Ayakkabısı çıktı.
Evet. Biraz küçük. Müdahale etmekte biraz zor oluyor. Öyle değil mi Ece Nil? Tamam. Arkadaşlar, bugünkü sürprizimizi gördünüz. Öyle değil mi? Güzel bir bebekti.
Yuhu. Peki peki.
Evet. Şöyle gösterelim Ece Nil. Ece Nil.
Ben göstereyim.
Evet, gösterelim. Yanında tut. Şöyle güzelce yanında tut bakalım, bir gösterelim. Oh oh oh, ne kadar da güzelmiş. Ben çok beğendim.
Abla bir şey söyle.
Arkadaşlar, beğendiniz mi?
Hı hı.
Bence beğenmişler midir?
Ayakkabısı çıktı.
Evet. Ece Nil.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, başka bölümde görüşmek üzere. Sayfamıza abone olmayı unutmuyoruz.
Like atmayı unutmayın.
Ne yapmayı?
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın ve bildirim zilini de açmayı unutmayalım. Tamam mı? Başka bir sürprizde, başka bir zaman tekrar görüşmek üzere. Ece Nil, ne yapıyoruz?
Görüşürüz.
Görüşürüz.